Evet, doğruysa tik, yanlışsa çarp atma. dört ay ne ile alakalı? Kureyş suresinin. Evet, İlaf-ı Kureyş dört ayetten oluşur. Doğru. Kureyş Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabilenin adıdır. Evet, Hazreti Peygamber Kureyş kabilesine mensuptur. Kur'an'ın ilk suresi değildir. Kur'an'ın ilk suresi hiçbir zaman olmamıştır. Kur'an'ın ilk suresi Fatiha, ilk inen suresi ise e, ilk inen ayeti ise Alak. Bunları karıştırmıyoruz. Kureyş kabilesine verilen ayrıcalıklardan bahsedilmektedir. Evet, Kureyş kabilesine verilen ayrıcalıklardan bahsediliyor. Kureyşlerin hepsi İslam'ı kabul etmemiştir. Ee, Peygamber Efendimizin amcaları vesaire, onun soyundan gelen insanların hepsi kabul etmiyor maalesef. Kureyş kabilesine verilen nimetler anlatılmaktadır. Evet. Allah'a kulluk edilmesi gerektiği vurgulanmıştır. Evet, Allah'a kulluk edin, gelin tebliğ edin. Namaz kılarken de okunan kısa bir sure olduğu için namaz kılarken de okunan e, ayetlerdir, suredir. O zaman bu şekilde. Evet, Kureyş suresinin açıklaması verilmiş ve bu açıklamayla ilgili ne anladığımızı kendi cümlelerimize ifade edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ne demektir Rahman ve Rahim? Merhametli değil mi? O zaman yazalım. Merhametli olan, kalemimi incelteyim. Merhametli olan Allah'ın adıyla. Kureyş'i kolaylaştırdığı, evet, kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırdığı için onlar kendilerini açlıkta doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin, yani Kabe'nin Rabbine kulluk etsin. Ya ben size ayrıcalık verdim. Sen de diyor e, nasıl diyor e, kulluk etmez. Sen de kulluk et diyor. Şöyle diyebilir miyiz? E, Kureyş'i ısındırıp, değil mi? Ee, kışın Kureyş'i ısındırıp alıştırdığı, onları kışın Yemen'e ve Şam'a götürdüğü, değil mi? Şöyle diyelim. Kureyş'in ısındırıp alıştırdığı, Kureyş'in ısındırıp alıştırdığı, daha sonra onları kışın Yemen'e ve yazın da Şam'a gönderiyor aslında, değil mi? Daha sonra onları kışın Yemen'e Yazın ise Şam'a yaptıkları ne yolculukları bunlar? Ticari yolculuklardır. Yaptıkları yolculuğu ısındırıp alıştırdığı için. Yaptıkları yolculuğu ısındırıp alıştırdığı için alıştırdığı için diyor. Kureyş'te kendilerini besleyip e, açıklıklarını e, yerine getiren Allah-u Teala'dan korksunlar, ona kulluk etsinler. Şöyle diyelim. Kureyş'te Kureyş'te kendilerini besleyip açlıklarını gideren, kendilerini besleyip, eğer bu yolculuklar yapılmasaydı ticaret ilerlemezdi. Ticaret olmasaydı da hiçbir gelir kaynakları olmaz değil mi? Açlıklarını gideren ve onları korkudan e, emin kılan, ne diyor? Korkudan emin kılan şerrin Kabe'sin, e, Kabe'nin yani Rabbini kulluk etsinler. Ve onların ve onları korkudan emin kılan, korkudan emin kılan Rabbine, Rablerine kulluk etmelerini istiyor. Etmelerini istiyor. Bu kadar.